Eskişehir Net ekranlarından iyi akşamlar sayın izleyiciler. Ee, Bir Vakti Sıhhat programı ile daha karşınızdayız. Ben kardiyoloji uzmanı Doktor Murat Taraktaş. Her hafta olduğu gibi bu haftada çok değerli bir konuğum var. Kendisi ortopedi uzmanı Sayın Mehmet Yılmaz. Mehmet abi hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk.
İyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim abi. Yoğun koşturuyoruz. Siz ameliyatlardan çıktınız.
Evet.
Ben anjiyolardan yetiştik.
Hı hı.
Vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Evet, benim için büyük zevk.
Şimdi abi E, ortopedi tabii e, derya deniz. Eklemlerin, kasların olduğu, liflerin olduğu her yerde siz varsınız. Ama siz özellikle e, belli bir bölgeyle biraz daha fazla uğraşıyorsunuz.
Hı hı.
Bu da omuz cerrahisi.
Hı hı.
E, onunla ilgili e, sayın seyircilerimize e, bilgi verirseniz bugün omuz e, omuz hastalıklarında neler oluyor, omuzu oluşturan yapılar nelerdir?
Hı hı.
Bununla ilgili bir giriş yaparsak çok sevinirim.
Tabii ki. E, omuz eklemi e, vücudumuzdaki e, hareket arkı en fazla olan, en geniş hareket kabiliyetine sahip olan eklem. E, omuzu yerinde stabil tutan e, yapılar genellikle bağ dokusu, e, kaslar ve kapsülden oluşan yapılarla yerinde stabil tutuluyor. Kemik dokular yeterince destek olmuyor, yani stabilite açısından. E, Böyle geniş arkta hareket kabiliyeti olan bir eklem olmakla birlikte bu tabii e, travmalara, incinmelere karşı omuz ekleminin daha açık olması anlamına da geliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla e, yaralanmaları, incinmeleri e, daha sık olabiliyor. E, Bunun e, ne tip problemler oluyor?
Şimdi abi şey, he, om, omuz e, omuzla ilgili tabii e, geniş hani e, herhangi bir darbede e, dizle, kalçayla birlikte el ve omuzda gerçekten çok darbelere açık bir yer.
Oradan baş. Hı hı,
E, omuzla ilgili sıkıntısı varsa bir e, kişinin nasıl şikayetler oluyor?
hı hı. E, omuzda sıkıntısı olan hastaların öncelikle ağrısı olur.
Hı hı.
E, ağrının dışında hareket kısıtlılığı, hareket yaparken ağrıları olur.
Ağrı nasıl, ele vuruyor mu, sırta mı vurur?
Ağrı genellikle evet, e, lokalizasyonu omuz bölgesinde başlar ama boyuna doğru yayılabilir, dirseğe doğru da yayılabilir.
Tam özel bir lokalizasyonu Hı hı. Hareketle, pozisyonla değişir mi?
E, hareketle artar, bazen omuz e, ağrısıyla birlikte hareket kısıtlılığı olur. Kola yayılan ağrıları olabilir. Yani en büyük şikayet Birinci derecede olan şikayetimiz şey, ağrı
Hı hı. Peki omuz tabii e, kolu da taşıyan güçlü e, kasların e, ortak noktası gibi diyebilir miyiz?
ve hareket kısıtlığı ikinci planda.
Omuz gerçekten güçlü olduğunda elle de daha ağır işler yapabiliyoruz, değil mi? Sporcularda da görüyoruz.
Sporcularda çok fazla yüklenme oluyor dediğin gibi. Dolayısıyla yaralanmaları da oldukça fazla oluyor. Özellikle baş üstü hareketlerde, basketbolcularda, voleybolcularda sık omuz instabilite problemleri, yani stabilitesinin bozulması problemlerine sık rastlanılıyor.
Hı hı. Hı. Peki abi omuz çıkması da çok sık görülüyor. Ee, bunların neler e, nedeni nelerdir? Hani bazı insanlarda e, habitüel alışkanlık olarak e, çok e, ufak bir hareketle bile ters hareketle omuzlar çıkabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
İşte bu e, omuzun hangi anatomisinde sıkıntılar olduğunda.
E, omuz çıkıkları şöyle diyeyim, vücudumuzda en sık çıkık görülen eklem omuz eklemi diyebiliriz. İlk çıkması travma ile oluyor genellikle. Düşmeler, spor yaralanmaları gibi travmatik olabiliyor. Ya da doğuştan e, kapsülde gevşeklik varsa çok daha basit e, travmalarla, zorlanmalarla da çıkıklar oluşabiliyor. Ama genellikle travma sonrasında omuz çıkıkları oluşuyor. E, ilk çıkık dediğim gibi travma ile oluşuyor. Ondan sonra bu e, travma ile oluş, e, çıkık oluşuyor. Ardından e, çıkık e, şeyin glenoidin e, omuzun yerine oturduğu yuvanın ön kısmındaki, genellikle öne doğru çıktığı için ön kısmı dedim. E, buradaki kapsül ve yapıları, labrumu yırtıyor. yırtıyor.
Hı hı.
Yırtık, yırtıldığı için buradaki ligamentler, kapsüller e, kendi kendine kolay kolay iyileşmiyor. E, özellikle sporcular da bir kez e, çıkık olsa bile böyle aktif spor yapan insanlarda e, oradaki yırtık e, yapıların onarılmasını tavsiye ediyoruz, onarıyoruz. Ama normal yaşantısı olan insanlarda e, birkaç defa, üç beş defa çıkık olursa muhakkak özellikle artroskopik tamir gerekiyor. İşte Bankart lezyonu deniyor buna.
Hı hı. Şimdi abi e, on, ondan önce tabii hani siz e, gerektiğinde cerrahi öneren bir hekimsiniz.
Artroskopik tamir yapmak gerekiyor.
O teknikleri zaten birazdan gireceğiz ama e, bu lezyonlarda mesela tekrarlayan çıkığı ben e, sık gördüğüm için omuzla ilgili e, aklımda kalmış.
Hı hı. Heh, evet.
E, direkt cerrahi, cerrahi öncesinde de e, başka fizik tedavi vesaire gibi bir e, öneriler oluyor mu?
Tabii sen de spor da yapıyorsun. Hı hı. Çıkıklar için mi?
Çıkık omuzdaki hastalık.
Çıkık genel genel problemler için.
Evet.
Ee, tabii çıkığın e, tedavisi acil yerine koyma, redüksiyon. Bir defa ilk çıkıkta bunu yapmak gerekiyor.
Hı hı.
İlk altı saat içinde e, çıkık omuzu yerine koymak gerekiyor.
Eğer olmazsa, acil müdahale olmazsa ne gibi e, sorunlar oluşabilir uzun dönemde?
E, e, altı saat içinde omuzu yerine koymazsak e, humerus baş kısmındaki e, yapılarda beslenme bozukluğu oluyor.
Hı hı. Damara bası yaptığı için
E, ileride büyük e, ha, damar sinire de ayrıca bası yapıyor ama onun dışında yapmadığını varsaysak bile uzun süre çıkık durduğu için o baş kısmında beslenme bozukluğu oluyor.
hı hı. Evet, kemiğin baş kısmında beslenme bozukluğu da dönüşümsüz.
Kemiğin baş kısmı ileride artık proteze kadar giden durumlarla karşılaşabiliriz.
Evet, çok daha basit e, çözülebilecek olayı uzatıyor.
Dolayısıyla acil, acil yerine koymak gerekiyor.
Hı hı.
Habitüel olursa dediğim gibi ya da reküren tekrarlayan çıkıklar olursa da artroskopik yöntemi ben tercih ediyorum. O oradaki yırtık dokuların tamir edilmesi yoluna geçiyoruz.
Hı hı. Abi artroskopi nedir? Yani bu hep denilir artroskopi, artroskopi eklemlerle ilgili e, insanlar muhakkak duymuştur. Artroskopik müdahaleler nedir?
Artroskopik müdahale e, eklemlerin e, içine, vücuttaki tüm eklemler olabilir. İşte omuz, dirsek, el bileği, kalça, diz, ayak bileği eklemlerinin içine, kapsülün içine bir skop vasıtasıyla e, teleskop e, çapı dört milimetreyi geçmeyen optik bir aletle eklemin içine girerek orayı gözlemleyip aynı zamanda da cerrahi işlemler yaparak yine deliklerden e, sıfır virgül beş santimetreyi geçmeyen deliklerden eklemin içine girerek e, buradaki bozuk yapıların tamiri yoluna gidiyoruz.
Hı. Yani bu aslında safra kesesindeki yöntemle birbirine benzer.
Evet, genel cerrahideki laparoskopi ile benzer bir yöntem.
Orada evet. Hı hı. Hani açık e, halk açık ameliyat, e, kapalı ameliyat diyor ya.
Hı hı.
İşte laparoskopik yöntem safra kesesinde üç tane delik açılır karın bölgesinde. İşte birinden e, kamera, ışık birinden, işte diğerinden de cerrahi malzemeler gönderilerek e, o şekilde kapalı ameliyatlar.
Hı hı. Hı hı.
Bunların diz, omuz herhangi bir eklemde yapılması artroskopik olarak e, söz ediliyor değil mi abi?
Evet. Tabii bizim aletler biraz daha küçük, ince. Çünkü yapılar oldukça küçük. Böyle milimetrik hareketlerle işlemler yapılıyor.
Hı hı. Abi artroskop Hı hı.
Geniş bir alanımız yok yani. Dar bir alanda çalışıyoruz.
Bu artroskopi tabii sizin özellikle tecrübenizin çok olduğu bir e, alan. Özellikle omuz eklemiyle özellikle ilgilendiğinizde e, biliyoruz. E, ne yapılıyor e, artroskopik olarak? Nasıl müdahaleler olabiliyor?
E, omuzda artroskopik olarak e, müdahale ettiğimiz ve tedavi ettiğimiz hastalıklar en sık e, rastladığımız problem rotator kaf dediğimiz omuzundaki döndürücü kasların tendonlarındaki yırtıklar, sıkışma sendromları, yine bu tendonun üst taraftaki kemik e, ile sıkıştırılması gibi sendromlar, tendinit dediğimiz durumlar, yine biraz önce bahsettiğimiz çıkıklar, bankart lezyonları artroskopik olarak tamir edilebiliyor. Kırıklara Eklem içi kırıklara e, artroskopi yardımlı müdahale yaparak bunları tedavi edebiliyoruz. Hastada büyük bir kesi olmadan küçük deliklerle bunları tedavi edebiliyoruz. Yine enfeksiyonlarda e, eklem içini enfeksiyondan kurtarma girişimleri yapabiliyoruz. E, donmuş omuz dediğimiz bir durum var. E, biraz önce o vakadan çıkıp geldim buraya. E, her, e, oldukça ağırlı bir durum. Omuz son derece ağrılı, hareket etmiyor. E, hastalar bu e, hastalıktan çok e, muzdarip oluyorlar. E, donmuş omuzda da artroskopik tedavi yapıyoruz. Ama tabii önce e, fizik tedavi girişimleri yaparak e, bunlardan fayda görmeyen vakaları e, ameliyat ediyoruz artroskopik olarak donmuş omuzda.
Hı hı.
Ama e, biraz önce bahsettiğim rotator kaf yırtıklarında ilk yapılacak işlem cerrahi.
Hı hı.
Artroskopik cerrahi. Yani önce bir fizik tedavi yapalım, olmazsa yapalım diyecek bir durum yok. Çünkü tam kat yırtıkları kesinlikle kendi kendine iyileşmiyor. Fizik tedavi yapılırsa yırtık, yani e, ameliyat edilmeden fizik tedavi yapılırsa yırtık büyüyebiliyor. Onu büyütmeden e, yırtık küçükken tamir edip ardından tabii ki fizik tedaviye veriyoruz. Fizik tedavide oldukça iyi başarılı sonuçlar ameliyat sonrası elde ediliyor.
Abi anladığım kadarıyla işte her zaman deriz ya, hastalık yoktur hasta vardır. Hastaya göre karar veriliyor ama omuz biraz daha hassas, e, beslenme açısından, damar sinir e, yapılanması bakımından çok vakit geçirilmemesi gereken bir eklem değil mi diğer eklemlere göre?
Kompleks. Hı hı. Evet.
E, mesela bu e, donmuş omuzdan söz ettiniz.
Hı hı.
E, bunun sebebi arasında neler oluyor? Aniden mi gelişiyor? Uzun dönemde mi gelişiyor? Öncesinde bir belirti veriyor mu hastada?
Hı hı. Donmuş omuz iki türlü görülebiliyor. Primer dediğimiz olaylar kesin belli bir cerrahi ya da travma gibi bir sebep olmadan belli, belli sistemik hastalıkları olan bazı hastalarda görülen, ani başlayan, örneğin hipotiroidi, diyabet hastaları, iskemik kalp hastalıklarında da daha sık rastlanan bir durum.
Hı hı. Ha, guatrın az çalışması, şeker hastalığı. Evet.
Bu burada kapsül sertleşiyor, omuzun hareket etmesine izin vermiyor ve çok ağırlı bir durum bu.
Hı hı.
Omuzun hareketsiz çok ağırlı bir durum bu. Kapsül sertleşiyor.
Ne kadar sürede gelişiyor abi genelde bu donmuş omuz?
Şimdi primer olanda çok hızlı bir şekilde gelişebiliyor bahsettiğim hastalığı olan kişilerde.
Hı hı. Evet.
Bir de sekonder dediğimiz bir tipi var. Burada hasta cerrahi geçirmiş olabiliyor ya da travma sonrası bir takım lezyonlar olabiliyor. Buna bağlı olarak hasta uzun süre omuzunu hareket ettirmiyor.
Hı hı.
Hareketsiz uzun süre kalırsa, bir üç ay kadar örneğin hareketsiz kalırsa artık o omuzdan pek hayır gelmiyor. Yani tamamen sertleşiyor, kapsülit gelişiyor, adezif kapsülit deniyor ya da donmuş omuz gibi değişik isimlerle adlandırılıyor. Sekonder olan da sebepler travma ya da işte dediğim gibi E, cerrahi girişim sonrası uzun süre hareketsiz kalması. Sebep bu. Bunları da öncelikle fizik tedaviye yönlendiriyoruz. İlaç, fizik tedavi, eklem içi enjeksiyonlarla iyileşme ihtimali var diye önce oraya gönderiyoruz ama yaklaşık dört sekiz hafta gibi sürede fizik tedaviyle iyileşmeyen, geçmeyen hastalarda muhakkak artroskopik cerrahi yapıyoruz. Artroskopik olarak kapsül gevşetmesi yapıyoruz.
Hı hı.
Bugün yaptığım kadar öyle bir şeydi.
Abi az önce işte e, artroskopiyi anlatırken e, açık ve kapalı ameliyat diye e, cümle içinde e, kullandık.
Hı hı.
Bu o, açık cerrahi ile artroskopik cerrahinin arasındaki avantajlar, dezavantajlar nelerdir?
E, açık cerrahiye göre çok e, avantajı var. E, ne gibi avantajları var? Bir defa e, ameliyatı daha yaparken küçük küçük insizyonlar gibi. Yani bir kesi yok, insizyon yok. Delik var sadece. sıfır virgül beş santimetreyi geçmeyen bir veya bir, iki veya üç tane delik ortalama olarak açarak o deliklerden küçük cerrahi aletleri sokarak yaptığımız bir işlem. Dolayısıyla hastaya bir e, zarar vermiyoruz bir işlem yaparken. Böyle büyük kesiler açarak bir zarar vermiyoruz. İkinci avantajı, belki daha da önemli bir avantajı var. Biz teşhisi e, tabii ki ameliyat yapmadan önce teşhis koyuyoruz. Ama e, artroskopik cerrahi sırasında önce bir tanısal olarak bütün eklemin içini e, skopla gözlüyoruz.
Gözle direkt görüyorsunuz.
Bütün her tarafı gözlüyoruz. Çünkü e, ameliyat öncesi koyduğumuz tanıda eksiklikler olabiliyor. E, probleme bizim tanıyı koyduğumuz probleme eşlik eden ikinci, üçüncü sorunlar da olabilir. Onları o anda hemen tanısını koyup bütün problemleri artroskopik girişimle halletmiş oluyoruz. Sonuçta hasta iyileşebiliyor. Ama açık cerrahide sadece küçük bir yeri açıyoruz. Yani belli bir bölgeyi açıyoruz. Açtığımız yeri görebiliyoruz. Oradaki problemi hallediyoruz.
Hı hı.
Ama arkada bir problem varsa hastanın şikayetleri geçmiyor ve devam ediyor. O yüzden artroskopi öncelikli olarak tercihimiz oluyor.
Artroskopi değil mi? Her yeri görüyor. Daha az kesiyle iyileşme süresi e, daha çabuk.
Daha az kesiyle
Peki e, omuzla ilgili tabii sizin protez de çok ön planda, diz, kalça protezleri.
e, tabii onları da yapıyoruz.
Omuzla ilgili de e, protezler yapılıyor değil mi?
Tabii yapıyoruz. Omuz protezleri de yapıyoruz. Onu ne zaman yapıyoruz? İleri derecede e, kıkırdak e, bozuklukları gibi kireçlenme, e, halk arasındaki tabiriyle kireçlenme gibi vakalarda. E, bir de rotator kılıftan bahsettik biraz önce.
Evet.
Onun yırtıklarından bahsettik. O yırtıklar tedavi edilmezse ne olur? Son e, aşamada proteze giden bir omuz ortaya çıkar. Nasıl oluyor? Yırtık tendon tamir edilmediği zaman e, gün geçtikçe e, geriye doğru kaçarak e, küçülüyor.
Hı hı.
Artık elimizde tamir edilecek bir tendon kalmıyor.
Hı hı.
E, zincirleme olarak e, omuzun içindeki diğer yapıları da bozuyor. Kıkırdaklar bozuluyor, omuz e, yukarı doğru kemiğe dayanacak kadar yukarı çıkıyor ve Omuz tamamen bütün yapılarıyla bozuk bir hale gelebiliyor. O zaman protez gerekir. O da açık ameliyat olur tabii, artroskopik olmaz.
Mehmet abiciğim, az önce de hani söyle, söylemiştik ama tekrar üzerine bastırmak istiyorum.
Tabii.
Omuz cerrahisine gerçekten zamanlama çok çok önemli o zaman. Çünkü e, çıkıklarda da ilk altı saatin çok önemli olduğunu belirtmiştiniz.
Zamanlama önemli. Evet. Hı hı.
Daha sonrasında da işte e, ameliyatın süresi, tedavi, fizik tedavi öngörüleri bazı durumda hiç olmuyor.
Hı hı.
Bazı durumla yapıldığında da muhakkak e, çok da uzatmamak gerekiyor. Omuz çok kompleks. Mesela e, omuza protez koyduk.
Hı hı.
E, bu ilk etapta şunu sormak istiyorum. Genelde bu artroskopik müdahalelerin süresi ne kadar oluyor?
Artroskopik müdahalelerin süresi e, tabii vakaya göre değişiyor. Cerrahın tecrübesine göre değişiyor. E, yarım saatten başlayıp iki saate kadar uzayan vakalar var. Ama ortalama yarım saat, bir saatte çoğu işlemi yapabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yani bir tecrübeli hekimin yaptığını varsayarak bunları söylüyorum.
Hı hı.
Ortalama bir saat diyelim. Yani kompleks bir iş varsa önümüzde bir saat. Bazen iki saate kadar uzayabiliyor. İki saatten fazla uzatmamak gerekiyor. İki saatten fazla uzayan vakalarda ameliyatı sürdürmek oldukça zorlaşır. Sebebi de şudur. Biz e, eklem içine sıvı, sıvı vererek, eklem kapsülünü şişirerek çalışıyoruz görüntüyü artırmak e, amacıyla.
Hı hı. Evet.
Uzun süre sıvı verdiğimiz zaman çok şişlik olup post-op, yani ameliyat sonrası hastalarda çok ağrılar olur. Bir de e, görüntüler bozulmaya başlar ikinci saatten sonra.
Hı hı.
Hele üç saati geçen vakalarda artık mümkün değildir peki yani omuzu görüp ve cerrahi sürdürmek mümkün. O yüzden hızlı olmak gerekiyor.
Evet abiciğim. E, genel anesteziyle oluyor.
E, genel anestezi ile yapıyoruz. Genellikle bazen skalen blok dediğimiz rejyonel anestezi de yapılabiliyor.
Hı hı.
Bugünkü vakayı mesela öyle yaptık çünkü akciğer problemleri vardı.
O da çok büyük avantaj değil mi abi?
E, büyük avantaj hasta uyumadan e, evet, sadece bu bölgeyi uyuşturup o şekilde yapıyoruz, yapabiliyoruz.
Çünkü sistemik, çünkü genel anestezinin ne olursa olsun tabii ki riski daha fazla oluyor.
E, tabii bazı riskleri var.
Bir de az önce söylediğiniz gibi akciğer sorunları var dediniz.
Aha, var.
E, sonuçta e, bu e, hastalıklar genelde sistemik hastalığı olanlarda eklem hastalıkları çok daha fazla oluyor. E, o yüzden e, muhakkak genel e, anestezi kullanılmadan yapılabilecek ameliyatların hallolması sizin tarafınızdan tabii ki hastalara çok büyük avantaj ve lüks sağlıyor.
Hı hı. Evet.
Şimdi abi omuz cerrahisi, açık cerrahi yapıldı, protez konuldu. Tabii bu kemiklerle ilgili e, yapılarda M R çok çok yaygın.
E, sonra kontrollerinde de bu omuz cerrahisi yapılan hastalarda e, M R çekilebiliyor mu?
Ha, evet, evet.
Genelde hastaların böyle eskiden hep e, korkuları, ön yargıları oluyordu.
Ee, evet.
Bunlarla ilgili bize bilgi verebilir misiniz?
Artık hı hı. Tabii ki e, artık e, yeni nesil e, protezlerde M R çekilebiliyor. Kullandığımız e, materyaller titanyum, e, kobalt krom gibi e, maddeler. Bunlarda M R çekilmesinde hiçbir sakınca olmuyor. Çekilebiliyor kesinlikle.
E, tabii şimdi şu da var. E, artık e, kalp pillerinde bile kalp pili takıyoruz.
Hı hı.
E, M R uyumlu kalp pilleri takıyorum abi.
Hı hı. Hı hı.
E, hastaya M R çekiminden önce e, M R modunu alıyorum pili.
Hı hı.
İşte onu ayarlıyorum. İstersem e, M R çekildikten hemen sonra normal modunu alıyorum. İstersen bırakıyorum. Otomatik saatini söylüyorum. üç saat, altı saat sonra normal moda dönsün diye ayarlıyorum.
Hı hı.
Tabii onlar da e, çok avantajlı.
Ne güzel.
Hatta bizim hastanemizde de e, on gün önce böyle bir hastaya M R çekilsin diyorum.
Hı hı. Hı hı.
üç kez teknisyenler arıyor. Ya hocam hani bak kalp pili var, bir şey olur mu vesaire.
<laughs> Emin emin olamıyorlar tabii.
Emin olamıyor. Gerçekten teknoloji çok ilerledi. Kalp pili takıyoruz M R uyumlu.
Evet, aynen.
Bir buçuk ay izin vermiyoruz. Sonrasında pilin modunu ayarlayarak çok e, rahat bir şekilde çekiliyor.
Ne güzel.
E, gerçekten sizin bu protezlerle bizim kalp pillerindeki teknolojinin ilerlemesi herhalde hastaların e, çok böyle e, faydasını oluyor.
Hı hı. Evet, çok kesinlikle.
Mehmet abicim, şimdi ameliyatı oldu hastalar. Hastanede bir gece tutuyor musunuz?
Bir gece e, tutuyoruz. İki gün yatırdım pek olmadı yani. Hep bir gün yeterli oluyor.
Hı hı. E, tabii artroskopi olunca küçük kanama vesaire çok fazla beklenmiyor büyük bir kesi olmadığı için.
Hı hı. Evet. Evet, evet.
Sistemik hastalığı da lokal anesteziyle olduğu zaman gerçekten rahatlıyor.
Çok çabuk rahatlıyorlar.
Çok büyük avantaj.
Ee, evet, büyük avantaj. Evet.
E, peki normal işlerine ne kadar zamanda dönüyor hastalar?
Tabii yapılan işleme bağlı ya da işte tanıya bağlı, tanıya göre yapılan işleme bağlı olarak bu değişkenlik gösteriyor.
Hı hı.
Ee, sık karşılaşılan rotator kılıf e, yırtıklarından hani kısaca bahsedeyim, bir ortalama bir rakamlar söylemem gerekirse tabii değişiyor bu duruma göre. Tendonun sağlamlığına göre, yaptığınız cerrahinin sağlamlığına göre, e, yırtığın büyüklüğüne göre değişkenlik gösteriyor. Genellikle e, böyle bir e, tamir yaptıktan sonra e, bir gün tabii hastanede yatırıyoruz. Hemen ağrıları kesici, enflamasyonu giderici e, medikal tedaviye başlayıp soğuk uygulaması hemen başlıyoruz. E, ilk e, günden sonra giderek hızlı bir şekilde rahatlamaya başlıyor ağrı açısından. Hastalar ilk bir ay pasif hareketler yaptırıyoruz.
Hı hı.
İkinci ay e, İlk bir ay e, pasif hareketler, ikinci aydan sonra üçüncü ayda e, aktif asiste dediğimiz yardımlı hareketler. Üçüncü, dördüncü ay, beşinci ayda da artık dirence karşı hareketler başlıyor. Şimdi tabii hastalarımız merak ediyorlar, işe ne zaman döneriz?
Hı hı.
Hastanın tabii işiyle de alakalı çok e, diyelim ki e, profesyonel sporcuyu ameliyat ettiysek e, altı aydan önce e, spora dönemez.
Hı hı.
altı dokuz ay sürer.
Evet. Hı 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 hı.
Ama daha basit masa başı işler olan hemen birkaç hafta içinde işine döner.
Hı hı.
E, tamamen bir hareket kısıtlılığına gitmiyoruz. Ameliyattan sonra belli hareket açıklıklarında izin veriyoruz. Hatta yapmasını teşvik ediyoruz. Sadece belli açılardaki örneği yukarı kaldırırken bazı hareketleri ona biraz dikkat diyoruz. Yani yaptığımız tamiri bozmamak başlangıçtaki amaç.
Hı hı.
Sonra zaman, zamanla zaten o kaynıyor, e, kemikle birleşiyor tendon. E, daha aktif e, dirence karşı hareketlere de başlayabiliyoruz. Ortalama altı ay profesyonel sporcular için. E, sporcu olmayan insanlar, normal e, yaşantısı hayatı olan insanlar için e, masa başı ise özellikle hemen birinci ayda dönebilir de işine. Yani çok değişkenlik gösteriyor, kesin bir rakam söylemek zor.
Evet, evet. Şimdi omuz diyoruz da işte bir sürü ligament, bir sürü kas, bir sürü sinir, e, eklem, eklemi oluşturan kemikler var.
Hı hı. Evet, evet.
Tabii hangisinde ne sorun olduğu da çok çok önemli. Sizler zaten hastayı gördüğünüz zaman buna göre tanı koyup tedavisini yapıyorsunuz ve tedavi süreci de illaki hastanın birçok yapı sigara içmesi bile çok çok değiştiriyor değil mi?
Hı hı. Evet, evet,
Doku iyileşme sürelerini. Tabii o net bir zaman vermek çok zor.
evet, evet.
Mehmet abicim, omuz cerrahisiyle, omuz anatomisiyle ilgili bize çok değerli bilgiler verdiniz. Eklemek istediğiniz bir şeyler olursa sonunda sözü size bırakmak istiyorum.
E, Eklemek istediğim bir şey yok. Teşekkür ediyorum ben de.
Mehmet abi, sizden anladığım bugün omuz işinde çok fazla geç kalmamak lazım.
Varsa <laughs>
Ehil ellere hemen e, emanet etmek gerekiyor.
geç kalmamak lazım.
Geç kalındığı zaman e, beslenmesi bozulan e, bir eklemi tamir etmek çok daha zor oluyor anladığım kadarıyla, değil mi?
Hı hı.
Protezlere kadar gidiyor.
Evet.
Çok değerli bilgiler abi. Çok sağ olun vakit ayırdığınız için.
Ben ben çok teşekkür ederim.
İnşallah ileride yine birlikte program yapmak dileğiyle.
İnşallah, inşallah görüşmek üzere. Teşekkür ederim.
Evet, Vakti Sıhhat izleyicileri, ortopedi uzmanı Sayın Mehmet Yılmaz Bey bize omuz cerrahisiyle ilgili çok değerli bilgiler verdi. Tabii kendisi kalça, diz operasyonları da yapıyor ama omuz cerrahisinde gerçekten çok fazla deneyimi olan bir hekim. Haftaya yine değerli bir başka konuğumuzla karşınızda olmak üzere kalbimizin birlikte atmaya devam etmesi dileğiyle iyi akşamlar diliyorum.